Merhabalar, şu anda Konya Yalıhüyük Belediyesi'ndeyiz. Belediye Başkanımız Mehmet Ali Yavuz 6 sıralı Amiral arpa çeşitimizin hasatını yapacak. Başkanım bereketli sezonlar.
Allah razı olsun. Allah'ın bereketini esirgemesin inşallah.
Amin inşallah. Burası kaç dekar bir arazi başkanım?
500 bin metrekare.
500 dekar bir arazi. Burada başkanım 6 sıralı amiral arpa çeşitimizi ektiniz.
Evet.
Şu anda mevcut durumdan memnun muyuz?
Çok memnunuz. Tohumun kalitesine söyleyecek söz yok.
Başkanım bereketli sezonlar.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.